Yazın.
Ha, gidiyor mu?
Ben de söylüyorum hatta Burak. Adam sen yazarsın.
Ahmet'in yaptığı çok ayıp.
Burak'tan daha
Burada bir kadının gururu kırılıyor dedim.
Bir gece bir barda yedi saat iki. Dudağın şarap gibi.
Seni düşünmüyor mu ya?
Gözlerinin karasına Sürükler hayat bizi.
Çok uzak.
Dön elini tutacak el insanlarla.
Gel babacığım, ben seni götüreyim.
İsyanlarda dünyalara değişmedim sensiz ben kim? Sensiz oldum ben kim?
Haklı olduğunu söyledim zaten. Özrümü de diledim. Ee, kabul etmemek bence onun terbiyesizliği olur diye düşünüyorum.
Terbiyesizlik derken senin özrünü kabul etmek zorunda mıyım?
Ama arkada kabul ediyorsun ya hani Elif.
Yo. Kılavuzunu ver de okuyayım da bakayım nasıl arkadaş olabilir seninle.
Aynen, bence de yararlanırsın. İyi cümleler kurmayı öğrenirsin.
Bu hafta elenmek üzere ayağa kalkan değerli yarışmacılarımız bu hafta ev koruması olmayacaktır. Elenmek üzere ayağa kalkan her iki yarışmacımız da eve veda edecek.
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazan geceye, karışamadım bu son gidişine. Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazan geceye, karışamadım bu son gidişine.
Onu benden kimse uzaklaştıramaz.
Senin kolyesinden.
Tuğçe'nin kolyesinden mi?
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika ben... Pardon.
Yok ki neşem, sessizlik Allah'a edilen dualar gibi. Sensizlik kaybedebileceğin tüm maçlara bilet almak gibi.
Beni koruyunca bir şey diyeceğim.
Sen neyin ne olduğunu biliyorsan yaparsın.
Bak, Tamam dinle.
Gerçekten.
Tamam bir dinleyecek misin? Dinleyecek misin? Ben zaten el üstünüzde elin canımı sıkmayın. Bak şöyle bak şöyle. Bak şöyle. Bak şöyle. İlk şunu.
Seni oraya gömerim.
Keyfim istediği
İstediğin kadar et beni linç, edemezsin beni parça pinçik. Hain dolu etrafınca hınç, aynı anda duyarlar övünç.
Yapma ne olursun. Tuğçe. Yapma ne olur.
Daha fazla yaralama. Ben sevmedim seni, yere batsın yalanı. Bütün yanlışların üzerime kalır.
Elif'le yan yana olmak istedim ama olamadım.
Onlar başka bir yol seçtiler. Bak tamam mı? Bak on, bak beni dinle. Tamam mı?
Ben arkadaşlığıma değer veriyorum.
Onlar vermiyorlar sana işte, tamam mı? Onlar bize değer vermiyorlar, anladın mı?
Arkadaşlarım çoktan gitmiş, bir tek ben kalmışım burada. Senden başka yokmuş hiç dostum, her şey yalanmış oysa.